Merhaba, ben senin çalışkan böbreğinim. 7 gün 24 saat hiç durmadan çalışırım. 150 gramlık ağırlığımla her gün 180 litre kanı temizler, vücudunda zararlı maddelerin birikmesini önlerim. Su, tuz ve mineral dengeni düzenler, kan yapan hormonunu üreterek seni kansızlığa karşı korurum. Tansiyon dengesi desen o da bende. Ben hastalanırsam sen de hipertansiyon hastası olursun. Kemik sağlığından da ben sorumluyum. D vitaminini ben aktif hale getiririm. Övünmek gibi olmasın ama vücudun bütün hücrelerinin iç dengesini ben ayarlarım. Ben senin çalışkan böbreğinim. Bana iyi bakarsan kalbini, damarlarını, sinirlerini ve bütün hücrelerinin işlevlerini de korumuş olursun. Ben sana iyi bakmak için çok çalışıyorum. Sen de beni korumak için çalışır mısın? Kendine bir iyilik yap, bana iyi bak.